2020 yılında geldiklerinde burada nakit bir şekilde çalıştılar. Üzüm aldıkları vatandaşlara paralarını ödediler. 2021 yılında geldiklerinde yine 2020 yılından bir güven sağladıklarından vatandaşlardan üzümlerini alarak %30'unu veya %50 civarında kişilerin anlaşmasına bağlı nakit ödeyip kalanlarını da 2-3 ay içinde ödenecek şekilde bir sözlü konuşma geçti. Ama 2-3 ay geçtikten sonra da vatandaşlar paramızı alamadık. Her konuştuğumuzda işte yarın olacak, bir gün olacak, kredi geliyor, yok zarar ettik. Böyle oyalama taktikleriyle bu zamana kadar geldik. Ben kendi şahsım adına bir belirli miktar meblağ alacağım var. Kantar fişleri vardı. Onunla beraber bir avukata müracaat ettik. Mahkemeye verdim. Bir aydır, bir hafta oldu işte vereli. Daha yeni bir çalışma aşamasında yok. Çalışmamız devam ediyor. Bazı arkadaşlarımızın çek ödeme talimatı alan arkadaşlarımız vardı.
Mağdursun.
Maalesef çeklerde de karşılık çıkmadı. Şimdi mağdur
Bu zamana kadar vereceğiz, vereceğiz, hayır demiyorlar. Ama nitekim bir bağlantı kurup borçlarımızı ödeyemez hale geldik. Her taraf her tarafta sıkıştı. Şu anda hala da bankalara borçlarımız var. Biz mağduruz.
Mesela hayır hayır hayır.
Ya herkes kendi şeyinde çıkarında yani abi.
Mesela örnek veriyorum, Cengiz abim yalnız var. Ama Hacı abime bir yalan söylüyor. Muhtarıma bir yalan söylüyor. Bana bir yalan söylüyor.
şeylik yapıyorlar. Biz Yaşar Oğuz, Mehmet Battal işletmeye gittik. İşletmede
Anladın mı? Son giden mallardan şu anda daha 880 milyar, 9 milyar mı?